Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyisiniz? Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
İyisiniz. Sağ olasın.
Şeref verdiniz.
Yalnız biz tabii İlkan Hanım'ı bekledik.
Evet.
O toplantıda hakikaten Türk dünyasının bütün ombudsmanları ben Kıbrıs'a gelmek niyetimiz vardı. Bu davet süreci hızlandırdı. Sabine Hanım'la istişare yapıyorduk. Dedi ki hemen gidelim dedi. <laughs> Çünkü araya başka sebepler girer. Geldiğimizde iyi oldu. Sizler de vakit ayırıp kabul ettiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Biz her zaman sizi bekliyoruz yani neticede.
Sağ olun. Geçen hafta da milletvekillerinin, parlamenterlerin gelmesi çok önemliydi.
Biz evet. Tabii ki.
Çok önemliydi. Çünkü Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uğradığı bir haksızlık var.
Evet.
Uzun zamandan beri devam eden bir haksızlık. Bunu telafi etmek gerekir. Sayın Cumhurbaşkanımıza da konuşurken onu ifade ettim. Acele etmeden hızlı hareket ederek bu 40 yıllık zamanı telafi etmemiz gerekiyor.
Hmm,
O açıdan bu dayanışma, kurumların birbiriyle görüşmesi, bilgi paylaşımı çok önemli.
tabii ki. Geriye durduğumuz zaman zaman kaybı olur. Tabii ki milletlerin hayatı devam eder. Bizim hayatımız bir gün elbet sona erecek ama Türk milletinin hayatı devam edecek. Dolayısıyla Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye dostluğu, kardeşliği, aynı milletin mensubu olma anlayışı ebediyen inşallah bundan sonra devam edecek. Diğer Türk Cumhuriyetleri de inşallah buna katılacaktır. Zaten Türk Devletleri Teşkilatı'nın oluşması da büyük sevindirici bir olaydır. Bunun yanında ombudsmanlar olarak sizlerin böyle birlik oluşturmanız da fevkalade önemlidir. Biz bunlara çok önem veriyoruz. Dolayısıyla Türk birliğine önem veriyoruz. Dilde birlik, fikirde birlik, işte birlik bizim zaten şiarımızdır. Evet, dolayısıyla nerede varsa bir Türk topluluğu, Türk devleti mutlaka işbirliği yapmalıyız. Ne mutlu Türk'üm diyene ifadesinin içerisinde hepimiz Türk milletinin mensubu olma şuurunu ve şerefini en yüksek düzeyde temsil etme yönünde çalışma yapmalıyız, gayret göstermeliyiz. Bizim düşünce tarzımız bu. Allah'a şükür çok iyi günlere de geldik. Allah'a şükür. Eskiden böyle şeyleri söylemek büyük suçlanmalara sebep olurdu. Ama bugün <laughs> Allah'ım ne güzel günler göstermiş bize. Milletimizle beraberiz, Büyük Türk dünyasıyla beraberiz, Azerbaycan'la beraberiz. Kardeşliğimiz Azerbaycan'la, Türkiye ile ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bir öncü olmuş durumdadır. Bu devam edecektir. Allah kerim inşallah yarına ama çok uzak olmasın diyorum. Daha güzel şeyler yaşayalım.
Tabii siz barış
Ne şükür ki biz bu günləri gördük ki, bizim hepimiz, bütün Türk dünyası qürurlu, sevinçli anları yaşayırıq ki, torpaqlarımız işğaldan azad olunmuş. Ən böyük dəstəyi hər zaman bizim yanımızda olan Türkiyə Cumhuriyyəti və mən hər zaman özümə borc bilirəm bu sözü ifadə edəm ki, Şərəf bəy savaş zamanı ən zor dönəmdə Azərbaycanı ziyarət elədi, bizə öz dəstəyini ifadə elədi. Və biz o zamanlar bilirsiniz ki, bizim bugünə taleyi bilinməyən 4000 kişi kayıp.
Evet, doğru.
Onların çoğu kadın ve çocuk. Bunların hakkında benim tarafımdan hazırlanan raporlardı.
Evet.
Hepsi İngilizce. Ben çok isterdim ki meclisimizin kütüphanesinde yer alsınlar.
Onları veririz meclisimize tabii ki.
İnşallah.